Üç beş sene evvel vefat etseydim, ahirette benden sonra ölmüş birisi gelip de bana de, deseydim ona ne var ne yok dünyada? Deseydi ki çok dünyada değişiklik var. Ne var? Ya dünyada çok değişiklik var. Hayrola ne var? Ya Fethullah Gülen diye bir hoca vardı. Tanır mıydın? Nasıl tanımam? kırk seneden beri tanırım. Nasıl bilirsin? Ya sapına kadar Müslüman bilirim. Beni bir para Halk Partisi'ni temize çıkarmaya kalktı. Halk Partisi dinsizlik yapmamıştır. Laikliği dinsizlik suretinde anlamamıştır dedi ve ilaha ahir. Saatler sürecek herzeleri söyledi deseydi ya sen yalan söylüyorsun. Bir hoca böyle yapar mı derdim ama ben bunları gördüm. Dünya yuvarlakmış da bu kadar da yuvarlak olacağını ben tahmin edemezdim. İyi ki yaşadım da gördüm. Bir hoca arkasına on binlerce adamı takmış olan bir hoca bir müddet sonra herkes ona hakaret edecek, onu telin edecek. Evet. Sen hoca değil, papaz bile olamazsın diyecek. Bunu bugün ben diyorsam benim talihsizliğim bazı olacak şeyleri tarih şuuruna istinaden evvelden görmektir. Hoca Allah davasına ihanet ediyor, Allah yıkacak. Ben tankların üstüne çıkan halkı, gençleri görünce, ekseriyetin de genç olduğunu görünce cidden gözümden yaş geldi. Anladım ki bu millet rüştünü ispat etmiştir. Hakimiyetin bila kaydı şart milletin olduğu inancı milletin kafasında yerleşmiştir ve hakkını müdafaa ettiği için gerektiğinde ölümü göze alarak bir hareket yapabilir. Bugünün imanlı nesli kader planında inşaya memur bir nesildir. Tarihin tebeddülat zamanları vardır. Bir istikrar üzerine uzun asırlar gider, bir de bakarsınız bir fevkaladelik olur, büyük değişiklikler olur. Bu asır büyük değişikliklerin yaşanacağı asırdır. Dedim ki Amerika Çok yaşayamaz. iki bin yirmi yılında yıkılması başlar. Amerika hakkında da iki bin yirmi dörtte yirmide başlamak üzere yıkılma vetiresi başlayacak. Yahudi servetini Amerika'dan Çin'e taşıdığı an eyaletler arası kavga çıkaracak. Bunu ben Filistin kitabına da yazdım. Yani iki bin ikide kitaba da yazdım. Ben çok vergi ödüyorum, az hizmet alıyorum gibi kavgalar başlatarak Amerika'yı üçe veya beşe bölecek Yahudi. Onu süper güçlükten çıkarıp yerine Çin'i oturtacak. Yahudi kısa vadeli plan yapmaz, uzun vadeli plan yapar. Çok değil, yirmi sene sonra Amerika yok. Avrupa Birliği yok. Dünyada iki süper güç kalacak. Çin, Yahudi güdümünde. Türkiye, İslam'ın liderliğinde olacak. İslam'ın iki yüz senelik bir galebe mevsimi var. Tarihinin en şaşalı mevsimi budur. Eninde sonunda gene açılacak. Ona hiç şüpheniz olmasın. Sade Ayasofya mı açılacak? Batı Roma fethedilecek. Hatip kılıca dayanarak hutbeyi okur. Ben burada güç sahibi olduğum için, arkamda bir güç olduğu için hakkı kelamım var der. Belki de diyorum, bu da muhtemeldi, bu var olanı konuşuyorum. Belki de bir yerde petrol de var. Sen Ayasofya'yı aç, ahkam-ı şeriyeyi meri kıl, bakarsın bir yerden petrol fışkırır. Türkiye'de petrol var. Türkiye'de doğal gaz var. Türkiye'de altın var. Her şey var. Ama biz arıyoruz üç bin metrede, o beş bin metrede belki. Allah'ın bu iktidara yapacağı en büyük iyiliklerden biri de tabii servetlerden birini faş edecek. Ben bunu bekliyorum. Neden? Çünkü Müslümanlar hemen yetim çocuk gibi madenler de saklı kalıyor, servet de saklı kalıyor vesaire. Irak, Suriye, Lübnan halkın reyiyle bize katılacak. Siz yaşarsınız, gençsiniz, bu adam söylemişti dersiniz. Bugün orada olanların murad-ı ilahi perspektifinden bakarsan Türkiye'ye katılmaları için yorulmalarıdır. Irak'ta, Suriye'de, Lübnan'da diyecek ki ey Türkiye, biz sizden ayrıldığımızdan beri gün yüzü görmedik. Bölgede bir süper güç olunursa ancak bu gavurların tasallutundan, işimizi karıştırmasından kurtulabiliyormuşuz. Osmanlı Devleti bir çadırın direğiydi. Onu kırdılar diğerli hainler. Çadır çöktü. Biz hepimiz bu enkazın altında kaldık. Bizi gene bayrağın altına al.
İstersen parya muamelesi yap, razı. Allah onlara bu talebi telkin ediyor. Çektikleri sıkıntının müncer olacağı netice budur. Dünya İslam'ı arıyor.
Forward. World is looking for Islam,
Eninde sonunda da bulacaktır.
and finally will find.
Biiznillahü Teala. El İslamu yalu ve la yula aleyh. İslam öyle aladır ki ondan daha ala bir şey olamaz.